Vatan bugün bizden razı olacak. Nefer şehit, ordu gazi olacak. Akyazı Ülkü Ocağı Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından hazırlanan Onlar Önce Vatan Dediler isimli Çanakkale Şehitlerimizi Anma programına hepiniz hoş geldiniz. 100 yıl önce ebediyete uğurladığımız vatan evlatlarını bir kez daha dualarla yad ediyor, milliyetçi ülkücü nesil olarak atalarımızın canları pahasına bizlere emanet ettikleri bu aziz vatanı, topraklarını ilelebet koruyacağımıza, gerekirse bizlerin de bir dakika dahi düşünmeden aynı cesaret ve hassasiyeti göstereceğimize söz veriyoruz. Şimdi sizleri aziz şehitlerimiz için bir Fatiha süresince saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Derinin yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hangi tahayyüna düzüldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil, ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bizi affetti o yüz, medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel eshab öyle müthiş ki eder her biri bir mülk Arap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürümüştü o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuştu açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner hasımından, alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrimaran? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam.
Sarılar indirilir mevkii müstahkemler, beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim suni bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar, o ki olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümelci ettiğin adravada yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida naniyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Evren insanı açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilde Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürümüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün ferciyle avizeni lebriz etsem. Tüllenen maibi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i. Kılıç arslan gibi icrarını ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Kıymetli belediye meclis üyelerim, çok değerli basınımızın güzide mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Akyazı Ülkü Ocakları'nın düzenlemiş olduğu "Onlar Önce Vatan Dediler" temalı Çanakkale Şehitlerini anma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
18 Mart, Büyük Türk milletinin bağımsızlığını sağlaması ve bekası için şehadet mertebesine erişmiş tüm vatan evlatlarının saygı, şükran, rahmet ile anıldığı gün olmakla birlikte aynı zamanda kazanılmış Çanakkale Zaferi'nde kutlandığı gündür. Çanakkale Savaşı'nda Türk milletinin yüksek vatan sevgisi ve bağımsızlık isteği doğrultusunda verdiği bu emsalsiz mücadele, Türk'ün vatanının bütünlüğü için gerektiğinde neleri göze alabileceğinin en önemli göstergesidir. Düşman donanmasının Çanakkale'yi geçebilmek ve akabinde kutsal vatanımızı ele geçirebilmek için yaptığı hamleler, Türk milletinin iman, inanç ve vatan sevgisiyle mücadelesi karşısında çaresiz kalmıştır. Son teknoloji silahlarla donatılmış düşman kuvvetleri, sayıca az olan Türk ordusu tarafından imha edilmiş, yenilmez armada diye tanımlanan ve batmaz denilen düşman donanması, Seyit Onbaşı'nın fedakarlığı ve gayretiyle küçümsenen Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar sayesinde boğazın dibini boylamış, bu doğrultuda savaşları gücü fazla olanın değil, imanı yüksek olanın ve hakkı savunanın kazanacağı gösterilmiştir. Çanakkale Savaşı'nda verilen mücadelede Türklüğü küçümseyen, Türk milliyetçilik gurur ve şuuruna sahip insanların onuruna ve kutsal bildikleri vatanına göz diken, Türk milletinin gücünü imtihan etmeye kalkışan, bugünkü ihanet odaklarını da nasıl bir sonucun beklediği anlamaları açısından ders almaları gerektiren tarihi bir dönemeçtir. Ne yazık ki bugün geldiğimiz süreçte yaşanan gelişmeler bu eşsiz mücadeleyi veren şehitlerimizin adeta kemiklerini sızlatmakta ve anılarına saygısızlık içermektedir. İçinde bulunduğumuz zaman diliminde milletimize yönelik tehditlerde herhangi bir azalma olmamış, o gün mağlup edilen dış güçlerin bugün de geçmişteki emellerinden vazgeçmeyerek bölücü faaliyetlere devam etme noktasında içeriden de güç alarak gözle görülür bir artış yaşanmaktadır. Ayrıca iktidar gücünü elinde bulunduranların devlet ve millet arasındaki ilişkiyi sarsan ayrıştırıcı ve eylemlerinden ötürü toplumsal ortamı fırsat bilenler yarım kalan emellerini hayata geçirebilmek ve bu coğrafyadaki hayallerini gerçekleştirebilmek için içimizdeki hainler vasıtasıyla adeta seferberlik başlatmışlardır. Son dönemlerde dış güçlerin koordinasyonu ve mevcut iktidarın icraatları ile filizlendirilmeye çalışılan Türk milletinin sözde %36 etnik parçadan oluştuğu konusunda beyanlarda bulunan çarpık zihniyetler adeta bir akıl tutulması ve hezeyan yaşamaktadır. Bunun doğruluk payının dahi olmadığının kanıtı ile hain emellere Türklüğün üzerinde oyun oynananlara en güzel cevap Çanakkale Savaşı'nda sergilenen birlik ve beraberlik duygusudur.
Çanakkale'de hiç kimsenin kökeni ve hangi mezhepten olduğu gündeme dahi gelmemiştir. Çanakkale'de Batı hayranlığına, etnik bölücülüğe, teröristle düşmanla müzakereye yer yoktur. Çanakkale'de çelikleşmiş bir iman ile yüksek vatan sevgisinin yoğrulduğu büyük bir inanç ve kardeşlik duygusu vardır. Türklük, gurur ve şuuru temel bilinç unsuru olarak beyinlerde yer etmiş olan kahraman atalarımız, Türk milliyetçiliğini kendine şiar edinip ortak bir ülkü doğrultusunda birleşerek düşman kuvvetlerinin üstesinden gelmiştir. Bu kapsamda Çanakkale Zaferi, vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını söz konusu olduğunda Türk milletinin nelerin başarabileceğini ve gerektiğinde nelerin üstesinden gelebileceğinin en güzel kanıtı olmuştur. Geçmişte oynadıkları oyunun karşılığını alamayıp mağlubiyetin sert tokadını yiyen omurgasız zihniyet şunu iyi bilmeli ve asla unutmamalıdır. Şanlı Türk milleti tarihinden aldığı güçle kendisini yok etmeye, ayaklar altına almaya çalışan güçlere karşı her ne pahasına olursa olsun kanından ve canından vazgeçerek Türkiye'nin milli birliğini ve bölünmez bütünlüğünü korumak için göğsünü siper etmekten asla ve ama asla çekinmeyecektir. Bugün rüzgar ekenler Çanakkale Savaşı'nda ve diğer destansı mücadelelerimizde olduğu gibi yine fırtına biçecek ve boğazın soğuk sularında yok olacaklardır. Demokrasi maskesini suratlarına takarak barış çığlıkları atanlar, bedeli kanla ödenen coğrafyamız üzerinde kendilerine yer seçenler, makam ve iktidar hırsından ötürü Batı'nın taşeronluğunu yapanlar da Çanakkale'nin yalnızca bir savaştan veya önemli bir tarihsel olaydan ibaret olmayıp milli bir ruhu ve bilinci temsil ettiğini iyice kanıksamalıdır. Bizler de Çanakkale Savaşı'nın temelini oluşturan Türk milliyetçiliği fikriyatının temsilcisi Ülkü Ocakları olarak bu ihtişamlı ve inanılmaz zaferi asla unutmayacak, şehitlerimizin ve gazilerimizin emaneti olan sınırları kanla çizilen son ana yurdumuz Türkiye Cumhuriyetimizi aynı ruh ve anlayışla korumanın hepimizin namus borcu olduğunu bilerek emanetlerine sahip çıkacak ve onları koruyacağız. Onların bayrağı yere düşürmemek için Allah Allah nidalarıyla ölüme adeta koşarak gittiklerini unutmayacak ve şanlı Türk bayrağını daha yükseklerde dalgalandırmak, indirmek isteyenlerin karşısında da çelik gibi durmak için yılmadan, yorulmadan mücadele edeceğiz.
Gerektiğinde Seyit Onbaşı, Ezineli Yahya Çavuş, Yozgatlı Mustafa ve daha çok ve daha pek çok kahraman şehidimiz misali bizler de gözümüzü kırpmadan vatan savunması için canlarımızı feda edeceğiz. Bu vesileyle 100. yıl dönümünü heyecanla ve gururla kutluyor. Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümünü heyecanla ve gururla kutluyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan savunması noktasında kanını toprağa akıtıp canlarını vererek şehadet şerbeti içmiş tüm şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyor. Rahmet ve minnetle hatıraların önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahini duysam da geçirsem taşına. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden hak ver, sana avucunu açmış duruyor peygamber. Şimdi sizleri Akyazı Ülkü Ocağı Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından hazırlanan slide gösterisiyle baş başa bırakıyoruz.
Çanakkale Ruhu isimli konuşmama geçiyorum. Türk ve dünya tarihinin en önemli savaşlarından olan Çanakkale Savaşları tarihçiler tarafından genelde ikiye ayrılıyor. Bu ayrım biraz suni ama 3 Kasım 1914 18 Mart 1915 tarihleri arasında deniz savaşları, 25 Nisan 1915 8-9 Ocak 1916 kara savaşları. Aslında deniz savaşları da kara savaşları da neticede Çanakkale Savaşı'nı oluşturmakta. Ama böyle bir ayrım var. Şu anda işte yarın itibarıyla bugün ve yarın deniz savaşlarının 100. yılını anıyoruz. Savaş 3 Kasım 1914'te iki İngiliz ve iki Fransız gemisinin Çanakkale'deki Osmanlı taburlarını bombalamasıyla başlıyor. Bu sıralarda İtilaf devletleri önce Çanakkale'yi deniz altından geçmeyi deniyorlar. Yani su üzerinden ve kara savaşlarından önce denizaltı gemileriyle Çanakkale'yi deniz altından geçmeyi deniyorlar. Fakat bunda muvaffak olamayınca deniz yüzeyinden, su yüzeyinden saldırılara başlıyorlar. İkinci hücum 19 Şubat 1915'te gerçekleşiyor. Ardından İngiliz ve Fransız filosu daha fazla gemiyle, tam hazırlanmışlar, daha fazla gemiyle Boğaz'ın önüne gelerek saldırıya geçiyorlar. Bu sırada İtilaf kuvvetleri beklemedikleri bir dirençle karşılaşıyorlar. Onların hesapları şöyle: biz bu yığmış olduğumuz, Boğaz'a yığmış olduğumuz son derece gelişmiş gemilerle bir ay içerisinde Çanakkale'yi geçeriz ve İstanbul'a dayanırız diyorlar. Hesapları böyle. Fakat Allah'ın izniyle bu aziz milletin direnciyle karşılaşıyorlar ve bunda muvaffak olamıyorlar. Ve bu durum karşısında İngiliz amirali Garden sinir krizleri geçiriyor. Yani bir ayda İstanbul'da olacağız diye. Ve hastalığı ilerliyor. Sonra diyor ki ben orduyu idare edemeyeceğim, beni görevden alın diyor ve kendisini görevden alıp yerine başka bir komutan tayin ediyorlar. Bu yeni gelen komutan onların daha üst düzey Akdeniz filosunun komutanı hep beraber bir araya geliyorlar. Yeni bir harekat planı yapıyorlar. Bu plana göre önce Boğaz'ın belli bir kesimi uçaklarla atılan bombalar tarafından Boğaz'daki mayınlar temizleniyor. Bir koridor açıyorlar. Diyorlar ki biz koridoru açtık, mayınları temizledik ve bütün son derece gelişmiş gemilerimizle bu koridordan geçerek çok kısa bir sürede Çanakkale'yi geçip İstanbul'a dayanırız diyorlar. Fakat onların hiç tahmin etmediği bir gelişme yaşanıyor. Hepimizin bildiği Nusret mayın gemisi, onlar farkında olmadan o bombalamış oldukları mayınları ya da onların daha gelişmişlerini döşüyor onların geçeceği koridora ve karanlık liman bölgesine gelince İngiliz ve Fransız gemileri 18 Mart 1915'te Boğaz'a giriyorlar. Bu mevkiye gelince müthiş kayıplara maruz kalıyorlar. Birçok gemileri batıyor, birçok gemileri tahrip oluyor, kullanılamaz hale geliyor ve donanmalarının %35'ini kaybediyorlar. %35'lik bir kayıp meydana geliyor onlar açısından ve böylesi başarılı bir müdafayı yapan Komutan Cevat Paşa 18 Mart kahramanı olarak tarihe geçmiş oluyor.